X sayısı eksi bir, sıfır ve birden farklı bir gerçel sayı olmak üzere hangisi hiçbir zaman ortaya gelmez? Sayı doğrusu üzerinde gösterelim. üç bölgede incelediğimizde eksi birin solunda eksi iki, eksi bir ile sıfır arasında eksi bir bölü iki, bir bölü iki ve iki şeklinde inceleyebiliriz. Yerine yazdığımızda sırayla eksi ikiyi yazalım. Eksi ikinin küpü eksi sekiz, artı dört, eksi iki, artı iki ve bir bölü iki olacaktır. Sayıları incelediğimizde ortaya bir bölü iki gelecektir. Yani eksi bir bölü x ortada olabilir. Şimdi eksi bir bölü iki inceleyelim ikinci aralıkta. Yerine yazdığımızda eksi bir bölü sekiz, bir bölü dört, eksi bir bölü iki, bir bölü iki ve iki gelecektir. Yine tam ortadaki sayıyı incelediğimizde bir bölü dört olabilir. Yani ikinci sıradaki x kare gelebilir. bir bölü iki sayısını incelediğimizde bir bölü sekiz, bir bölü dört diye gidecektir. Tam ortadaki sayı bir bölü sekiz gelebilir. Yani x küp ortaya gelebilir. Son olarak da iki sayısını incelediğimizde sekiz, dört, iki diye gidecektir. Tam ortadaki sayımız yine iki sayısı gelecektir ortaya. Dolayısıyla iki sayısı üçüncü sırada olduğu için x de ortaya gelecektir. Hiçbir zaman ortaya gelmeyen eksi x sayısı bulunur. Yani cevap Denizli.